Yalnız altını şimdiden çizeyim. Ben bu sefer bu çorbaya acı kattırmadım. Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda Karadeniz Ereğli sokak lezzetlerini keşfetmeye yine devam ediyoruz. Ve yine Nurettin Ustamızın yanına geldik. Kendisinin maharetli ellerinden şöyle güzel bir arabaşı tavuk çorbası yiyor olacağız. Bunun içinse yine belediye yolu üzerinde bulunan ve Nurettin Usta'nın mekanı olan dükkanına geldik. İçeride bizi bekliyor. Şöyle güzel bir şekilde çorbamızı hazırlayacak. Güzel bir şekilde bizler afiyetle yiyeceğiz ve yorumlarımızı hep birlikte yapıyor olacağız. Videoya başlamadan önce aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Şimdi Nurettin Usta'nın yanındayız. Nurettin abi selamlar tekrar. Kolay gelsin.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Abi dilersen öncelikle arabaşı tavuk çorbasından bir bahsedelim kısaca. Sonrasında yapım aşamasına geçelim. En sonunda da ben afiyetle tadına bakmaya çalışayım.
Tamam kardeşim. Yani arabaşı tavuk suyu çorbamız Konya yöresine ait bir çorba. Biz işte oradaki yapılan hamur işi, yani hamuruyla birlikte yapılan çorba. Biz bunu geliştirdik hayal gücümüzle alakalı. Çorbamız şu an boş mantı içerisinde soslayıp yine aynı şekilde kişiye özel yaparak servis ediyoruz.
Ve bakır tabakta.
Evet tabii bakır tabakta.
En önemli özelliği Nurettin Ustamızın gerçekten Ereğli piyasasında bakır tabak olayı gerçekten.
Evet kardeşim.
Ben bir önceki çorba videosu da var arkadaşlar.
Teşekkür ederim kardeşim.
Dilerseniz yukarılara kartı bırakacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Enfes bir çorba ama baştan söyleyeyim acıyla aranız iyiyse. <laughs> İyi.
Tabii biz kendimiz acıyı sevdiğimiz için acıyı sevdirmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. Burada Nurettin Usta'nın da belirttiği gibi kişiye özel. Yani acıyla çok aranız yoksa şu an bende de olacağı gibi acıyı az, tadımlık ya da hiç koydurmadan yemenize fayda var.
Evet.
Gerçekten ama gerçekten hani tadı çok güzeldi. Acı konusunda benim kendi zaafım olduğu için zaten biliyorsun.
Afiyet olsun.
Öyle bir şey oldu.
Şimdi ben üçlü baharat olarak üçlü karışım kullanıyorum. İşte köy biberi, Maraş biberi ve zehir acı dediğimiz bir biber var. Hepsinin karışımıyla elde ettiğim üçlü bir baharatım var pul biberle alakalı. Yani o yüzden biraz acı gelebilir tabii.
Yani düşün o acıyla YouTube'da ayrı bir video çekiyorlar. Düşün abi millete acı tattırıyorlar. Biz onu sadece çorbanın içine kullanıyoruz yani arkadaşlar. <laughs> O derece kıvam.
İşte ben onun orantısını sağlamaya çalışıyorum.
<laughs> Aynen öyle. Ve dilerseniz lafı daha da fazla uzatmadan mutfağımıza geçelim. Çorbamızı şöyle güzelce bir yapalım. Ben de dilerseniz sizlerin de müsaadenizle güzel bir şekilde afiyetle yiyeyim. Yorumlarımı ona göre yapayım. Ve söz mutfakta.
Arkadaşlar işte mantımızı koyduk ve tiftiklenmiş tavuğumuzu da verdikten sonra ocağımıza atıyoruz hemen.
Evet dostlar, servisimiz hazırlandı. Güzel bir ekmeğimiz, güzel bir salatamız ve ana ürünümüz çorbamızla beraber şöyle güzel bir şekilde tadımlayacağız. Çorbamız boş mantı ve tavuk etiyle beraber hazırlanarak özel sosuyla birlikte Nurettin Ustamız hazırlıyor. Dilerseniz sizler de böyle güzel bir lezzet için Nurettin Usta'nın mekanına gelip bunun tadına bakabilirsiniz. Adresi açıklamalar kısmında ve video bölümünde belirtiyor olacağım. Çok kolay, Ereğli'de belediyeye giderken sol tarafta kalıyor ve dilerseniz pazar günleri de dahil olmak üzere uğrayabilirsiniz. Benden de selam söylerseniz belki sizlere ikramı olur. Müsaadenizle ben de şöyle afiyetle çorbamı tatmaya başlıyorum. Belirttiğimiz üzere arkadaşlar, çorbamızda boş mantı ve tiftiklenmiş tavuk eti kullanıyoruz. Bunun yanında da Nurettin Usta'nın hazırlamış olduğu özel sosla birlikte bakır tabakta kaynatarak çorbamızı servise hazır hale getiriyoruz. Biz de şimdi afiyetle tadımlıyor olacağız. Yalnız altını şimdiden çizeyim. Ben bu sefer bu çorbaya acı kattırmadım. Sadece orijinal tadıyla yiyor olacağım. Acıyla çok aram iyi değil. Ancak sizler acı isterseniz tabii ki Nurettin Usta'ya söyleyerek ekstra acı ilave ettirebilirsiniz. Tadıma başlamadan önce de şöyle limonumuzdan da şöyle sıkıyoruz. Afiyet olsun. Evet, gerçekten bu bakır tabağın sihri midir, Nurettin Usta'nın mahareti midir bilmiyorum ama gerçekten bu yemiş olduğum çorbada çok güzel tadı ve kıvamı olması gerektiği gibi gerçekten her içerisindeki her ayrı malzemenin tadını ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Vallahi gerçekten büyük başarı. Bak Nurettin Usta, acı olmayınca güzel güzel yiyorum. <laughs> Bu videoda Nurettin abi biraz rahatsız olduğu için kameranın arkasından takip ediyor bizleri. Kendisi sağ olsun yine bizi kırmadı. Bu şekilde bir menü hazırlamak istedi. Tekrar video aracılığıyla da kendisinin ellerine sağlık diyorum. Gerçekten yine 10 üzerinden 10 puanı hak edecek bir lezzet. Kendisi de zaten kendisini ispatlamış bir kişilik, ilçemizde olsun, katılmış olduğu faaliyetlerde olsun, festivallerde olsun, gerçekten çalışmış olduğu özel şirketlerde olsun, ustalığıyla gerçekten adından söz ettiren bir kişilik. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyorum ve ben devam ediyorum. Evet dostlar, afiyetle çorbamızı tadımladık ve tamamını bitirdik. Gerçekten güzel ve lezzetli bir çorbaydı. Yani bir de şu var, ülkemiz coğrafyasına baktığımız zaman gerçekten mutfağımız çok geniş. Yani batıdan doğuya, kuzeyden güneye her yerde çok güzel lezzetlerimiz mevcut. Bu da onlardan biri oldu bizim için yöresel bir yemek tadında. İçerisindeki malzemelerle birlikte Nurettin Usta'nın da kendi maharetiyle birlikte böyle güzel bir çorba ortaya çıkmış. Böyle bir lezzet için sizler de dediğim gibi Nurettin Usta'yı hem sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Hem açıklamaya bırakmış olduğum adres bölümünden direkt yerine gelerek de bu çorbayı ve diğer çorbalarından da tadımlayabilirsiniz. Buradan katkılarından dolayı Nurettin abiye tekrar teşekkürlerimi sunarken videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. İçtenlikle cevaplamaya çalışıyor olacağım. Başka videolarda da tekrar görüşmek üzere diyerek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.